Hızla bayram öncesi, bayram sonrası, yaz gelmeden saç ektireyim, denize gireyim, saçlı olayım, havuzda saçlarım böyle toparlanıp seyrek seyrek gözükmesin diye hızla saç ektirmeye çalışıyorsunuz. Bir de diyorsunuz ki yazın saç ekilmezmiş çünkü çok terliyorum. Denize, havuza da gireceğim. Yazın saç ekimi yapılmıyormuş. Böyle bir şey yok. Söyleyeyim ki birinci ağızdan duyun. Bu soruları çok duyuyoruz. Sizler de sormuşsunuz bana. Klinikte de her gün bu soruları alıyorum. Bütün kış ben yazın yaptıracağım. Yazın saç ekimi yapılmazmış. Bütün yazda kışın yaptırayım, şimdi gelmeyeceğim çünkü yaz mevsimindeyiz diyorsunuz ama yaz mevsiminde saç ekilmez diye bir şey yok. Bunu birileri uydurdu diye düşünüyorum. İnternet ortamında da yazıyor. Aslında kişilerin kendi arasındaki dedikoduları. Nasıl düğün, bayram, yazın memleketimize geliyoruz, tatil yapıyoruz, elbette denize havuza giriyoruz. Memlekette düğünler var, bayramlar var, hazırlanıyoruz ve güzelleşiyoruz. Aslında tüm estetik operasyonlarda biraz da bizim halkımız böyle herhalde. Hepimiz yaza güzelleşiyoruz. Ortaya çıktığımız bir dönem estetik operasyonlar bu dönemde çok yoğunca oluyor. Saç ekimi operasyonları da bu dönemde çok yoğun oluyor. Yazın çok yaptırmayı tercih etmiyorsunuz ama ameliyatın, yani işlemin bir kabahati yok. İşlemi yaptırabilirsiniz. Yaz mevsimiyle saç ekiminin bir ters ilişkisi yok. Yaptırabilirsiniz, terleyebilirsiniz, denize havuza da girebilirsiniz. Ama saç ekiminden hemen sonra ne şezlonga yatın ne de denize girin. Bunları istemiyoruz. Kurallar her zaman var.